Sevgili gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bu dersimizde size doğrusal fonksiyonun grafiğinden bahsedeceğim. Doğrusal fonksiyonun grafiğinde ne var arkadaşlarım? İlk önce grafiği çizmeyi öğreneceğiz. Ama tabii bir kalem bulmamız lazım ilk önce kendimize. Bakalım bizim şu kalemimiz nerede? Heh, buradaymış. İlk önce fonksiyonun grafiğini çizmeyi öğreneceğiz. Sonra grafiği verilen bir fonksiyonun acaba nasıl kuralı yazılır ondan bahsedeceğiz. Çünkü grafiklerde ileriki konularda limit, türev, integral ve başka konularda eğer bir doğrusal fonksiyonun grafiği varsa bunun kuralını bulmak gerekiyor. Onun için de burada onunla alakalı işler yapacağız. Şimdi aslında grafik çizmek çok kolay arkadaşlarım. Doğrusal fonksiyonlar bilindiği üzere fx eşittir ax artı b olarak yazılıyor. A ve b birer reel sayı olacak şekilde. Burada grafiğini çizerken yapacağımız iş çok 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 kolay. Diyeceğiz ki biz x yerine 0 yazalım. X eşittir 0 için bir tane y değeri bulacağız kendimize. 0 yazdığımız zaman b çıkıyor. Sonra y eşittir 0 için diyeceğiz. Burada bir tane x değeri bulacağız. Diyeceğiz ki ax artı b eşittir 0 diyeceğiz. Buradan da ax eşittir eksi b olacak. X'i de eksi b bölü a bulacağız. Sonra bir tane grafik koordinat düzleminde çizeceğiz tabii ki. Şöyle koordinat düzlemimizi çizeceğiz. Şimdi 0 yazdım, b çıktı. Farz edelim ki b burada. Şimdi negatif pozitif olduğunu bilmiyorum. Eksi b bölü a çıktı. O da farz edelim ki burada. Bunları iki noktayı birleştirdiğimiz zaman artık bunun resmini çizmiş oluyoruz. Bu çok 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 kolay. Ama geldiği zaman direkt arkadaşlarım çizmemiz gerekiyor. Tamam mı? Bir tane bununla alakalı hemen bir örnek yapayım ben size. Diyelim ki y eşittir 2x artı 4 fonksiyonunun grafiğini çizmeye çalışalım. X yerine hemen 0 verelim. X eşittir 0 ise y'si 4'tür. Yani geçeceği nokta 0'a 4'tür. Y eşittir 0 ise buradan 2x artı 4 eşittir 0. X eşittir eksi 2'dir. Yani geçeceği nokta eksi 2'ye 0'dır. Eksi 2'ye 0 ve 0'a 4 noktalarını birleştireceğim. 0'a 4 noktası buradadır. Eksi 2'ye 0 noktası buradadır. Şöyle dümdüz doğrusal bir şekilde birleştireceğim. Çünkü niye? İsmi zaten doğrusal fonksiyon. Anlatabildim değil mi? Şimdi bu kolay. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Şimdi bize fonksiyonun grafiğini verirse acaba biz fonksiyonun kuralına nasıl geçebiliriz? Şimdi biz burada ne yapacağız? Grafiği verilen fonksiyonun kuralını bulmaya çalışacağız. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlarım. Şöyle burası B olsun. Burası da A olsun. Diyor ki bu doğru eksenleri B ve A noktasında, yani 0'a B noktasında ve A'ya 0 noktasında kesiyorsa bunun Kuralı şöyle yazılabilir. X bölü a artı y bölü b eşittir 1. Yani x bölü x'i kestiği noktanın apsisi artı y bölü y'yi kestiği noktanın ordinatı toplayacakmışım, 1'e eşitleyecekmişim. İyi güzel de kardeşim ben bunu niye böyle yapayım? Şimdi bunun sebebini size şöyle bir açıklamaya çalışayım. Şimdi aslında ben doğrunun denklemini yazarken, yani fonksiyonun doğrusal fonksiyonun kuralını yazarken bunu da kullanıyorum. Başka yöntemler de kullanıyorum. İstersem fx eşittir ax artı b deyip noktaları yerine de yazabiliyorum. Hepsini kullanabilirsiniz. Ama en güzeli bence nedir derseniz bence şudur. Mesela buradaki düşeyi yataya bölelim. Bir eğim çalışalım. 11. sınıftan hatırlayın eğimi. Genellikle şurası bizim eğim açımızdır. Ama biz buradaki açının tanjantına bakarak eğimi bulabiliriz. Buradaki eğimimiz nedir arkadaşlarım? B bölü A'nın eksilisi, yani eksi B bölü A diyebilirim. Tanjant alfa. Şimdi biz doğru denklemi yazarken hani mx artı n şeklindeki denklemlerde x'in katsayısı eğimdi ya. Biz de bunu eksi b bölü a x artı 0 attığım zaman b çıkacaksa artı b yazabilirim. Biraz toparlayalım bakalım bunu. Ay eşittir eksi bx artı ab diyebilirim. Eksi bx'i buraya attım. Ay artı bx eşittir ab dedim. Şimdi amaç şuna benzetmek ya, yukarıdakine benzetmek ya, her tarafı AB'ye böldüm. Bunu AB'ye böldüm. Bunu da AB'ye böldüm. Bunu da AB'ye böldüm. Şuradaki A'lar gitti. Şuradaki B'ler gitti. AB bölü AB 1 oldu. O zaman ne oldu arkadaşlarım? X bölü A yazalım. Artı Y bölü B'nin 1 olduğunu gösterdik. Dediğim gibi istediğiniz yöntemle bulabilirsiniz. İsterseniz gelin alttaki soruyu bütün yöntemlerle bulalım. Hem bir uygulama olmuş olsun bizim için. Şimdi 4'e eksi 6. Şimdi ilk önce bulacağımız şey şu. X bölü eksi 6 ise eksi 6 yazacağım. Artı y bölü 4 yazacağım. Eşittir 1 diyeceğim. Ve şimdi payda eşitleyeceğim. Buradaki eksinin burada bir işi yok arkadaşım. Eksiyi yukarıya atalım biz. Ve 12 ile payda eşitleyelim. 2 diyelim buraya. Buraya da 3 diyelim. Tamam mıdır? Şimdi çarpalım. Eksi 2x artı 3y eşittir 12 olduğu için buna da çarpacağım 12. Böyle bir doğrum oldu benim. Tamam mıyız? Tamamız. Tabi buradan biz fx'i çekmek istiyorsak y'yi çekeceğiz. 3y eşittir diyeceğiz. 12 artı 2x. Y eşittir diyeceğiz. 12 artı 2x bölü 3 diyeceğiz. Bu bizim fx fonksiyonumuz. Artık değerlerini yerlerine yazabiliriz. Şimdi eksi 6 yazdık. Bu f içinde f eksi 6 demektir. F eksi 6'yı yazalım. 12 eksi 6 ki zaten bak 0 olduğu görülüyor. Burada 0 çıktı. Ardından f0'a geçtik. F0 arkadaşlarım 0 yazdım. 12 bölü 3'ten 4 geldi. Yani şurası 4 geldi.
F3'e bakalım. 2 kere 3 6, 12 daha 18. 3'e böldüm 6 geldi. F9'a bakalım. 2 kere 9 18. 12 daha 30. 3'e böldüm. Burası da 10 geldi arkadaşlarım. 10, 10 da burada 20. Şimdi burada size aslında ben doğrusal fonksiyonun, grafiği verilen doğrusal fonksiyonun kuralını yazdırmayı şöyle de öğretebilirim. Mesela dersiniz ki bu madem doğrusal fonksiyonsa arkadaşım bu ax artı b tarzındadır. Sıkıntı var mı? Yok. Tamam. O zaman ben 0 attığım zaman kaç çıkacak? 4 çıkacak. Bak burası 0'a 4 noktası. O zaman ax artı b'den aslında ax artı 4'e geçiş yaptı. Sonra eksi 6 attığında kaç çıkacak? 0 çıkacak. Eksi 6 atalım. Eksi 6a artı 4 eşittir 0 çıkacak. Buradan eksi 6a eşittir eksi 4. A eşittir 2 bölü 3 olacak. Yani sen burada a gördüğün yere 2 bölü 3 yazarsan olay bitecek. Hocam bununla bu birbirine benziyor mu? Benziyor. Çok da güzel benziyor. Sıkıntı yok. Yani ha böyle olmuş ha böyle olmuş. Sorun değil. Sen bu değerleri attığın zaman hep aynı sayılar çıkacaktır. Bir de şu var. 3 tane gösteriyorum. Hangisini kullanmak istersen kullan. Biraz önce şunun ispatını yaparken kullandığımız yöntem. Eğim yöntemi. Şimdi burası 4. Burası 6. Oranladın arkadaşlarım bunu. 4 bölü 6 2 bölü 3. Diyorsun ki y eşittir 2 bölü 3 x. Yani eğim çarpı x diyorsun. Artı diyorsun, 0 attığında kim çıkıyor? 4 çıkıyor. O zaman artı 4 diyorsun. Olayı bitiriyorsun. Şimdi farklı farklı soru tarzları geldiği zaman, farklı farklı grafikler geldiği zaman bazen bu işe yarar, bazen bu işe yarar, bazen de bu işe yarar. Ama bu hepsinde işe yarar. Çünkü üzerine nokta koyuyorsunuz ya, o noktayı koyduğun zaman çıkaracak. Yoksa bunu bulman için eksenleri kestiği yerleri bulman lazım. Bunu bulman için işte eksenleri kestiği yerleri yine bilmen lazım gibi. Tek formülle ömrünüzü geçirmeyin. Tamam mı? Şimdi diyor ki gx sabit fonksiyon, tamam. Bunlar nedir diyor. Şimdi bak bu ne yapmış? Fx. Hem sorular üzerinde bazı şeyler de verelim. Mesela doğu şeyden geçmiş ya, başlangıç noktasından geçmiş ya. Şimdi örneği mesela bunun ax artı b olacaktı. Ama başlangıç noktasından geçtiği için ax şeklinde olacak. Yani 2x, 3x, 5x, eksi 2x, eksi 5x, yani artı bir sayı olmayan fonksiyonlar başlangıç noktasından geçerler. Şimdi adam diyor ki 2 attım 4 çıktı. Yani buradaki a'yı bana bul diyor. Bulalım arkadaşlarım. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2a eşittir 4 çıkaracaksa buradaki a sayımız bizim için 2. O zaman biz buraya ne diyoruz? 2x diyoruz. Yani fx'imiz 2x'miş. Tamam. F3 ne arkadaşlarım? 2 kere 3 6. G5 ne? Gx 4 olduğu için sabit fonksiyon, hangi sayıyı atarsan at her zaman 4 çıkacaktır. F'in tersinde 10. F'in tersini alabilirsin ama şunu da düşünebilirsin. Acaba bunun 10 çıkaran vatandaş kim dersin? Onu 10 çıkaran vatandaş da 5'ten başka kimse değildir. Bu ters ilişkileri falan şeyler de biliyoruz. Bileşke fonksiyonda, ters fonksiyonda falan bunları yapabiliyoruz. Bu da 15 oldu. Yani Bir doğrusal fonksiyonun grafiği verildiyken bunun kuralını yazmayı bileceksin. İşte kendisi varken grafiğini çizmeyi bileceksin. Tamam mı? Şimdi biraz olayı değiştirelim. Bak ne demiş? F ve F artı G fonksiyonlarının grafiklerini vermiş. Yani adam sana fx'i vermiş ve toplamlarınınkini vermiş. G ile alakalı iş soruyor. Senin mecburen şu fx'in grafiğini bulman lazım. Nasıl bulacaksın? 3 tane yol gösterdim. Hangisi keyfine uyuyorsa, tamam mı? Ben şöyle yapacağım. 4 bölü 2 diyeceğim. 4 bölü 2 2. Ve şuradaki açı dar açı olduğu için 11. sınıfı hatırla. Artı diyeceğim. Yani aslında 4 bölü 2'den 2x. 0 yazdım. 4 çıktı. Yani x bölü eksi 2 artı y bölü 4 eşittir 1 falan demekle hiç uğraşmıyorum. Bu benim için nedir arkadaşlarım? Bu benim için fx fonksiyonumdur. Şimdi fx artı gx kimmiş? Fx artı gx'i de bir yazalım. Bu da 6'ymış. Sabit fonksiyon. Ben fx gördüğüm yere 2x artı 4 yazarsam ve bunu da karşıya atarsam gx'e çıkacaktır değil mi? O zaman gx ne çıktı? Karşıya attım. Alttan 4 çıktı. 2 artı 2x geçti oraya. Eksi 2x olarak. Bak gx'i de buldum. Ama şunun kuralını bileceğim. Öyle olmaz. Sonra g eksi 3. Eksi 3 yazalım arkadaşlarım burada yerine. G eksi 3 eşittir. Eksi 2 ile çarptım. 6, 2 de burada 8 geldi. Tamam. Sonra bunu f'in içine atacakmışım. Yani aslında bana f8'i de soruyor. F8'e bakalım. Fx buydu. 8 yazdım. 2 kere 8. 16, 4 daha. Bunu da 20 ile yolcu ettim. Çok basit bir şey ama çok önemli bir şey arkadaşlarım. Gel bak bir tane daha. Burada bu sefer f artı g'yi vermiş. Hiç önemli değil bizim için. Bizim için sıkıntı yok. Hepsini çözeriz Allah'ın izniyle. Şimdi ne diyeceğiz? 2'ye eksi 2 değil mi? Şimdi bak. 2 burası 2 birim. 2 bölü 2 1 birim. 1x'te başlayacağım yani x. Dar açı olduğu için de artı diyeceğim. Ya da sen ax artı b diyeceksin, bulacaksın. Ya da x bölü 2 artı x bölü eksi 2 diyeceksin, bulacaksın. Hiç önemli değil. 0 attım 2 çıktı. Şimdi fx artı gx buymuş arkadaşlarım. Fx artı gx'in adı x artı 2'ymiş. Ardından f fonksiyonunda sabit bir fonksiyon yani eksi 2. Şöyle fx fonksiyonun kendisi de eksi 2 diyorum artı 2. Şöyle y eşittir 2 doğrusu ya. O zaman ben buraya bunu yazarsam gx'te ne olacak arkadaşlarım? Burası 2 ise 2'ler gitti. Gx'te demek ki x'ten başka bir şey olmayacak. Tamam. Ne diyor? Birer sabit fonksiyon olduğuna göre g fonksiyonun görüntü kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? G fonksiyonu eksi 5'e 6 aralığında vermiş ama bak bunu. O zaman eksi 5 attım, eksi 5 çıktı. Artık bu da birim fonksiyon çıktı. Eksi 4 attım, eksi 4 çıktı. Nokta nokta 6'ya kadar geldi. Şimdi sıkıntılı bir yer var mı? Bence yok. 5 ile eksi 5, 4 ile eksi 4. İşte hepsi gitti. Bir tek burada arkadaşlarım 6 sayısı kaldı. Bunu da yaptım. Tamam mı? Anlaştık mı? Yani doğrusal fonksiyon görünce yazacağız. Mecbur yazacağız. Bu bize şeyde de gelecek. Ne onun ismi?
Limit, türev, integrale falan çok karşına çıkacak. Yani bir eşit ağırlık öğrencisi, bir sayısal öğrencisi, matematikten AYT'ye girecek öğrenci doğrusal fonksiyonun grafiğini yazmadan sınava girmesin zaten. Öyle bir şey yok, düşünülemez. Şimdi biraz da uygulama yapalım. 4 tane uygulama sorusu yapalım arkadaşlarım. Parçalı fonksiyonu zaten bol bol biz doğrusal fonksiyon çizeceğiz parçalı fonksiyonun grafiğinde. O çizimler standart. Hepsi birbirinin aynısı. 1000 tane de ben fonksiyon grafiğini çizsem sen 3 tane kendi başına çizdiğin zaman zaten aklına o bir şekilde girecek. Şimdi biraz da uygulama yapalım dedik. Şimdi aşağıda 20 cm yüksekliğinde silindir biçiminde boş bir kova ile bu kovanın x santimetre yüksekliği su ile doldurulmuş hali verilmiştir. Ne diyor? Bu boş diyor, x santimetre yüksekliği doldurulmuş. Şimdi kovanın ağırlığı yarısı su dolu iken 480 gram, %20'si su dolu iken 240 gram gelmektedir. Şimdi yarısı suyla doluyken 480 gram. Tamam. 0 ile 20 arasında olmak üzere x. X santimetre yükseklikteki su ile doldurulan kovanın ağırlığı gram olarak fx fonksiyonu ile gösterildiğine göre fx bir doğrusal fonksiyon mudur? Yani şimdi bakalım. Şimdi 20 yarısı arkadaşlarım 10 ya. Aslında şunu demek istiyor. Yani öyle bir ağırlık var ki ama bir de kovanın kendi ağırlığı var değil mi? Şimdi kova artı su. Kova artı su ne kadar? 480 gram. 480 gram. Ve ne kadar su diyelim? 10 parça su diyelim. Şimdi öyle yapalım. Şimdi kova artı su ama ne kadar su? Şimdi kova artı şu 10 yüksekliğine kadar ya 10 parça su diyelim. Tamam mı? Eşittir 480 gram yapıyormuş. Tamam. %20'si suyla doluyken şimdi 20'nin %20'si nedir? Şöyle yaparsam 4 değil mi? Yani adam diyor ki kova artı 4 tane suya da ne diyor aslında? 240 gram gelmektedir diyor. Ben denklem kuruyorum. Düştüm bunlara 6 tane su arkadaşlarım 240 yaptı. Demek ki bir birim su 40 yapacakmış. Yani atıyorum ben burada bir birim geldiği zaman arkadaşlarım 40 sadece suyun ağırlığı olacakmış. Şimdi suya ben 40 dersem 4 kere 4 16, 160 yaptı. Karşıya attım. 80 mi yaptı? Kovada 80 yapacakmış. Aslında şunu diyor. Sen burada 1 santimetre dediğin zaman 40 buradan gelecek. 40, 80 de buradan gelecek. 120 santimetrelik bir şey olacak. Bir ağırlık olacak. Mesela buradan 2 birim geldiğin zaman 80 buradan gelecek. 80 de buradan gelecek. 160 mı olacak? Yani aslında değiştiren kim? Değiştiren şuradaki vatandaş. Bak buradaki vatandaş. Yani her bir birimde 40 artıyor. Şimdi her bir birimde 40 artıyorsa bu doğrusal bir şekilde gider. Çünkü niye? Bak bunların arasındaki mesafe 40. 3 birim yaptığım zaman 120. Değil mi? 80 de burada 200 yapacak. Bak gördün mü? 40, 40 gidiyor. O zaman senin fonksiyon aslında 40x ile başlıyormuş. Çünkü 1 attığın zaman 40, 2 attığın zaman 80, 3 attığın zaman 120 gidecek. Ama bir de başlangıçta kovanın boş ağırlığı var. O da 80. O zaman 40x artı 80 gibi bir doğrusal fonksiyon yaptım.
Anlatabildim mi? Bence anlatabildim. Şimdi 0 ile 20 arasında olmak üzere x ağırlıktaki, bak bu x yaptığın zaman 40x artı 20. X yerine ne verirsen ver, bu ağırlık artacak ya da azalacak. Doğrusal fonksiyondur. Evet, doğrusal fonksiyondur. F3 kaç? 120, 80 daha 200. 200, 3 tane F1 mi? Bakalım F1 kaç? 120. Nasıl olacak bu? 360 200'e nasıl eşit olacak? Olmadı, gitti. F1 120 mi? F1 1 yazdım, 120. Mis gibi soru. Vallahi tertemiz. Ben de herhalde güzel aktardım. Gel bakalım bu uygulamaya. İşte bu uygulamalar soru bankalarında falan çıkıyor. Sınavda da çıkıyor. Ne diyor adam sana? Sen diyor fonksiyonun grafiğini okuyabiliyor musun, okuyamıyor musun diyor. Bunu anlatıyor aslında sana. Bunu soruyor. Sen de diyorsun ki ben okurum bunu. Hiç sıkıntı değil diyorsun. Hemen okumaya başlıyorsun. Şimdi diyor ki boyu 10 cm iken dikilen A fidanı ile boyu 24 cm iken dikilen B fidanının zamana göre boylarındaki değişimi gösterilmiştir. Bu fidanlar diktikten kaç ay sonra boyları eşit olur? Yani şunu soruyor sana. Bak şunu soruyor aslında. Bak bunu bulmanın çeşitli çeşitli yöntemleri var. Oran orantı yaparsın, benzerlik yaparsın, doğrusal fonksiyonu yazarsın. Ben doğrusal fonksiyon yazmaktan yanayım. Ben doğrusal fonksiyonu yazıyorum, olayı bitiriyorum. Tamam mı? Bak şimdi. Nasıl yazarsın? İşte bunların geçtiği noktalar neresi? 0'a 24'ten geçiyor mesela B. Bir de 2'ye 26'dan geçiyor. Ben şöyle yapıyorum. Çekiyorum bunu buradan. Eğim bulacağım ya. Şurasına 2 diyorum buradan dolayı. 26 ile 24 arası burası da 2. Yani 2'ye 2. 2 bölü 2 1 mi? Yani aslında benim fbx fonksiyonum nasıl gidecekmiş? 1x artı 0 attığım zaman 24'e çıkacakmış. Doğrusal fonksiyonun kuralını yazdım. A'ya gelelim arkadaşlarım. Yine buraya bakıyorum. Şurası 2. Tam bu noktalı yere bakıyorum. Şurası 8. 8'e 2. Ne yaptı? 4. O zaman fax de ne yapıyor? 4x. Şimdi pozitif olduğu için, şuradaki eğim dar açı olduğu için artı 4x yazıyorum. Ya da artmaya eğilimli olduğu için de 4x yazabilirsiniz. 0 yazınca da 10 çıkacakmış. Artı 10 dedim buna. Herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Şimdi bu x zaman. Acaba kaç zaman sonra 4x artı 10 ile x artı 24 birbirine eşit olur diyor. Attım buraya arkadaşlarım 3x. Attım buraya 14x eşittir 14 bölü 3 geldi. Dikildikten kaç ay sonra 14 bölü 3. İşte dikildikten kaç ay sonra birinin boyu birinin boyundan şu kadar fazladır, bu kadar eksiktir diye sorularda sorabilirler. Yani senin bir şekilde şuradakini bulman lazım. Şöyle de yapabilirsin belki. Oran orantı da kullanabilirsin diyeceğim. Kullanabilir misin? Yani biraz şey yapar. Yorabilir. Şurası 8 ya. Şurası belli olmadığı için onu bir de diğer taraftan bulman lazım. Sen gel doğrusal fonksiyonu yaz. Olayı bitir. Gel bak al bir tane daha. Şimdi bir de grafikleri iyi yorumcu zaman. Şimdi diyor ki adam bana bu yakıt miktarı ile ilişkili. Bu da yol ile. Mesela bunu okuyalım. Diyor ki 6 saat sonra diyor 25 litre yakıtım kaldı. Yani 75 litre harcadım diyor. Bu da 5 saatte diyor 320 kilometre yol gittim diyor. Hadi bakalım. Şimdi yukarıdaki soldaki grafik sabit bir hızla hareket eden bir aracın geçen süreye göre deposunda kalan yakıt miktarını. Sağdaki grafik ise aynı aracın geçen süreye göre aldığı yolu göstermektedir. Deposunda bulunan 100 litre yakıtın tamamını kullanarak kaç kilometre yol alır diyor. Bakalım arkadaşlarım. Şimdi bu vatandaş kaç saat sonra bunu bitirecek? Onu bir hesaplamam lazım. Yani ne zaman sıfır olacak? Benzerlikle yapabilirsin. Başka şekilde yapabilirsin. Bir benzerlikle yapalım isterseniz. Burası 75. Burası 25. Bak şurada bir üçgen var görüldüğü üzere. Burası 6. 75'in tamamı olan 100 oranı. 75'in 100 oranı 6'nın kaç oranına? Saat oranına diyelim. Tamam mı? 3'e bölelim 2 yapsın. 3'e bölelim 25 yapsın. Şu 1 yapsın. Şurada 4 yapsın. 8 yaptı. Demek ki buradan buraya kadar 8'miş. Aslında burası 2'ymiş. Yani 8 saatte yakıt bitiyor. Şimdi bu adam ne yapıyor? Bu adam 5 saatte 320 gidiyor. Orantı kur ya da benzerlik yap. 5 saatte 320 gidiyor. O zaman 8 saatte ne gidecek? Şimdi burası 320. Burası 5. Burası da 3. 5'e 8 ise arkadaşlarım. Acaba 320'ye kaçtır dersin? Şunla şu gider. Kaç olur? 64 mu olacak? 64. Burası 2 üzeri 3'tür. 2 üzeri 6 ile çarptığım zaman 2 üzeri 9 yapar ki o da 512 kilometre yapar. Sadece ve sadece grafik okuma. Grafik okumayı biliyorsan korkma bak. Hakikaten diyorum grafik okuma önemli. Al bak bir tane daha. Şimdi bakalım ne diyor. A şehrinden saatte 40 km hızla harekete başlayan X aracının hareketinden 2 saat sonra A'dan aynı yönde saatte 60 km hızla başka bir Y aracı harekete başlıyor. İki aracın A şehrine olan uzaklarının H zamana T göre değişimi hangisidir? Yani zaman geçtikçe A şehrinden uzaklaşacak değil mi bunlar? Bu uzaklaşacak değil mi? Şimdi bunların ikisi de nereden başlıyor? A şehrine olan uzaklıkları. Bunların ikisi de başlangıçtan başlaması lazım. Dur bakalım. 40 km hızla başlayan X aracının hareketinden 2 saat sonra. He. Y aracı 2 saat sonra başlıyor. Tamam. Şimdi biz bunun grafiğini çizmeye çalışalım arkadaşlarım. Şöyle bir çizelim. Şimdi bu X ne yapıyor? 40 km hızla harekete başlayan X aracının hareketinden 2 saat sonra. Bir kez başlangıçta sıfırda. 2 saat sonra A aracı şöyle bir şey yapacak değil mi? 2 saat sonra A şehrine olan mesafesi ne olacak? 80 olacak. Doğru mu? Doğru. Bunda herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Sonra A'dan aynı yönde saatte 60 km hızla başka bir Y aracı harekete başlıyor. Bu Y aracı bu vatandaşı yakalayacak.
Doğru mu? Doğru değil mi? Bu Y aracı bu vatandaşı yakalayacak. Ama kaç saat sonra yakalayacak? Mesela şimdi bu birinci araç buraya geldi. Şurada arada kaç kilometre var? 80 kilometre var. Şimdi bu buradan gidiyor 40'la. Bu da buradan gidiyor 60'la. Nasıldı? T saat sonra bu buraya gelsin. 40T yapsın. 60'la giden buraya gelsin. Kaç yapsın? 60T yapsın. Şimdi aralarındaki fark 20T. 20T 80'e eşit olacak. 20T 80 ise arkadaşlarım o zaman T eşittir 4 müdür? Yani 4 saat sonra yakalayacak. Ama harekete başlayan, yani ilk önce bir 2 saat sürdü ya, onun üzerine 4 saat sonra yakalayacak. Yani şurada bir 6'da arkadaşlarım bunların bir birleşmesi gerekiyor. Şimdi bu ikinci saatte başlayan, yani Y aracı daha sonra başlamıştı. Bu da böyle bir yol alacak. İlla ki yakalayacak. Bir müddet sonra geçmeye başlayacak. O yakalayacağı yer neresi? 6'nın ta kendisi. Tamam mı? Şimdi 2 ile alakalı bir şey yapmamışlar burada. Şimdi ben böyle bir yorum yaptım. Bakacağım şimdi. 2'ye 8 demiş, ben 6 buldum, olmaz. 2'ye 4 demiş, olmaz. Bak belki 4'ü buldum ya, oradan atlayayım diye. 2'ye 6 demiş, olur arkadaşlarım. Bir de x altta y üstte. Çünkü y geçmeye başlayacak artık. 2'ye 4 olmaz. 2'ye 6. Bu da 2'ye 6, bu da 2'ye 6. Ama bak burada x daha boyuna posuna bakmadan y'yi geçmeye çalışmış. Sen 40'ta gidiyorsun be adam. Nasıl geçeceğim bu adamı? Bu adam 60'ta gidiyor. O yüzden olmayacak. Bu olacak. Anlatabildim mi? Evet, fonksiyon grafikleri. Biraz hızlı anlatmış olabilirim çünkü arada anlatıyorum, yetiştirmek istedim. Biraz bu aralar işlerim yoğun. Biraz da düğün dernek var. Onlarla ilgileniyoruz. O yüzden doğrusal fonksiyonun grafiği bu. Yani tam anlattım ama parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonun grafiğini daha doğrusal fonksiyonun grafiğini kullanarak çizeceğimiz için onlarda şık eleme yöntemi yapmayacağız arkadaşlarım. Tamam, öğreteceğim ama şık eleyerek bir yere varamayız. Çünkü gün gelir grafiğini çizmemiz gerekir ve o grafik çizimi bize yardımcı olur. Anlaştık mı? Bir sonraki dersimizde parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonun grafiğinin sebepleriyle, nedenleriyle niye öyle olduklarını sizlere anlatacağım. Limit türev integralde karşımıza çıkar. Hiç şaşırmayın. O yüzden güzel bir şekilde dinleyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.